Merhaba sevgili çocuklar. Bu videoda sizlerle birlikte şekil grafiğini yorumlayacağız. Şekil grafiğinin diğer adı nesne grafiği. Bakalım mı bir nasıl e, grafikler varmış, e, nasıl onlarla ilgili nasıl soru soruluyormuş ve nasıl cevaplanıyormuş. Evet, bakalım ne yazıyor? Yukarıda bir açıklama var. Bakın diyor ki aşağıda bir pastanedeki yiyecek çeşitlerinin bir günlük satışını gösteren grafik verilmiştir. Bakın bir pastaneye aitmiş çocuklar. Bakın bu yiyecekler bir gün boyunca e, satılan yiyeceklermiş. Evet, bunlarla ilgili sorular var. Şurada da diyor ki yandaki grafiği inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplayalım diyor. Evet, bakın grafik bu. Grafiğin adı neymiş? Bak grafiğin adı burası. Bir pastanede gün boyunca satılan yiyecek çeşitleri grafiği diyor. Şurası ne? Satış adeti. Şurası ne? Yiyecek çeşitleri. Bak burada. Neler satılıyormuş? Kek, poğaça, börek. Evet. Peki şu not çok önemlidir. Grafik yorumlarken buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bak burada ne diyor? Her şekil bir yiyeceği göstermektedir. Yani gördüğünüz her şekli bir diye sayacakmışsınız. Hadi başlayıverelim bakalım ilk sorudan. Kaç tane kek satılmıştır diyor bakın. Birinci sorumuz kaç tane kek satılmıştır? Hadi keklerin olduğu bölüme gidelim. Bak burası keklerin olduğu bölüm. Şuradaki açıklamaya dikkat ettiniz mi? Her şekil bir yiyeceği göstermektedir. O zaman kaç tane kek var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hatta şuradaki şu sayılar var ya. Onlardan da ne yapabilirsiniz? Direkt baktınız mı? Aa, altı tane kek satılmış diyebilirsiniz. Evet, altı. Evet. Peki ikinci soru, kaç tane poğaça satılmıştır? Bakın poğaçalarımız burada. Her şekil bir yiyeceği gösterdiğine göre bakın poğaçaların sırası burası. Bak. Evet. yedi tane değil mi? Hemen yazıyoruz. Hadi sayı verelim bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben direkt şuradaki sayıya bakarak yedi dedim. Ama sen istersen alışana kadar buradan da sayabilirsin. Peki kaç tane börek satılmıştır? Börek. Bakın böreklerimiz burada. bir, iki, üç, dört. Bakın sayarak bulduk. Bir de bakın ne yapabiliriz? Buradan e, böreklerin bittiği yerdeki sayıya bakabiliriz. dört. Evet, dört tane börek satılmış. Peki, peki ne soruyor? Dördüncü soruyu görebiliyor muyuz? Evet, birazcık ittirelim. En çok hangi yiyecek satılmıştır diyor. Bakın hiç saymaya bile gerek yok. Gördünüz mü şu poğaçaların sayısı? Bak hemen oraya ne olmuş? Bir poğaça en yüksekte. Bakın en fazla poğaçanın satıldığını ben grafikten ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Hemen yazabilirim. Poğaça.
Evet, poğaça. Evet, grafikler bize e, ne yapabilir e, çocuklar? E, çok güzel, e, genel, e, mesela bu grafik en fazla satılan yiyecek hakkında fikir verebiliyor. Bak, en az satılan hangisiymiş? Börekmiş, değil mi? Evet, e, diye ne yapabiliyormuşuz? E, fikir yürütebiliyormuşuz bunlar hakkında. Evet, bir başka grafik yorumlamaya ne dersiniz? O grafik, önceki grafikle ilgili soruları bitirdik. Bakalım şimdi neymiş, ne soruyor bize? Evet, bir aşağı, açıklamayı okuyalım. Diyor ki aşağıda bir oyuncak dükkanının bir haftalık oyuncak satışını gösteren grafik verilmiştir. Demek ki burası bir neymiş? E, oyuncakçı dükkanına ait bir grafikmiş. E, ne yapıyormuş? Bir haftalık oyuncak satışını gösteren grafikmiş. Bir haftada e, bu kadar oyuncak satıyormuş bu dükkan. Evet, buna göre bakın ne yapacağız? E, soruları cevaplayacağız yine. Bak, burada sorularımız var. Ama her zaman söyledim. Bir öncekinde de söylemiştim. Şu altındaki altındaki açıklama çok önemli sevgili çocuklar. Bak ne diyor? Her şekil beş oyuncağı göstermektedir. Burada grafiğin içerisinde hani bir tane şey görüyorsunuz ya, araba görüyorsun ya. Bu arabayı, her arabayı beş diye sayacaksın. Bunu beş, bunu beş, bunu beş. Bir bebek mi gördün? Bu bebeği beş diye sayacaksın. Bir kamyon mu? Bakın her kamyonu beş kamyon diye sayacaksın. Hadi başlayalım. Ne diyor bakalım? E, grafiğin ama bakın yatay ekseninde ne var? Oyuncak türleri bak. Ne satıyormuş e, bunlar? Kamyon, bebek ve araba. Peki bu ne? Burası da satış adeti. Peki haydi bakalım ilk soruyla başlıyoruz. Kaç tane kamyon satılmıştır? Kamyonları görüyorum. Her kamyon kaç tane kamyondu? beş taneydi. Hemen şuralara beş, beş, beş yazabilirim bak. Her kamyon beş tane. Kaç tane beş görüyorsunuz? Evet. Evet. bir, iki, üç, dört tane değil mi? O zaman kaç kere beş? dört kere beş. İster çarpma yaparsın, ister toplama yaparsın. dört kere beş, yirmi. Hemen şu üstüne de yirmi bile yazabilirsin. Evet, yirmi kamyon satıyormuş bu oyuncakçı haftada. Peki ikinci soruya geçiyoruz. Kaç tane bebek satılmıştır diyor. Bebeklere görüyoruz. Bak her bebeğe kaç tane koyuyorum? beş. Bu beş tane. E, bu da beş tane. E, bu da beş tane. Kaç tane beş? üç tane beş. üç kere beş. O da eşittir on beş. Az önce de söyledim, istersen toplamayla da yapabilirsin. Ya da hiç işlem yapmazsın, direkt sayarsın.
beş, on, on beş bak bulduk. Kaç tane araba satılmıştır diyor. Hemen bakalım arabalara. Her araba kaç taneydi? beş. Bu araba beş. Bu da beş. Bu da beş. Bu da beş. Bu da beş. Bakın kaç kere beş? bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere beş. Evet, hemen yazıyorum. beş kere beş eşittir nedir? yirmi beş. Hadi bir de sayarak bulun. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. İstersen buraya yazabilirsin. Hadi bakalım bir son sorumuz var. Evet, son sorumuz neymiş? Satılan araba sayısı satılan kamyon sayısından kaç fazladır diyor. Bak, satılan araba sayısı satılan kamyon sayısından kaç fazladır? Evet, arabaları görüyor musunuz? Bak, grafikler bu işe yarıyor çocuklar. Dikkat ederseniz hiç işlem bile yapmaya gerek yok bak. Yani beş tane fazla ama istiyorsanız işlem yaparsınız. Neydi? Satılan araba sayısı. Araba sayısı kaçtı? yirmi beş. yirmi beşten bu arada hemen bulduğumuzda söyleyelim, beş fazla. Araba sayısı kamyon sayısından, satılan kamyon sayısından beş fazla. Peki kamyon, satılan kamyon sayısı bak yirmi. Çıkartıyoruz. Eksi yirmi eşittir beş. beş fazla. Biz işlem yapmadan grafiği inceleyerek de ne yaptık, bunu bulabildik zaten. Evet sevgili çocuklar, e, demek ki grafikler bize, değil mi? Veriler, toplanan verilerle ilgili e, çok sağlıklı, çok kolay bilgi e, ya da fikir yürütmemizi sağlayan e, çizelgelerdir. E, bu nedenle de hem yorumlaması güzel, zevklidir, e, değil mi? Hem de grafiklerle çalışmak gerçekten çok eğlenceli. Bir videonun sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.